Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün domates pilaki yapacağım. Önce malzemelerimiz. 5 tane orta boy domates, 1 orta boy soğan, 2 tane sarımsak, 2 diş, 3 kaşık zeytinyağı, 2 çorba kaşığı pirinç, 1 su bardağı ılık su, 1 çay kaşığı şeker, 1 çay kaşığı da tuzumuz var. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi hazırlayacağım. Domatesleri soyacağım. Küp küp doğrayacağım. Soğanımızı da yemeklik doğrayacağım. Pişirmeye başlayacağız. Soğanları, domatesleri doğradım. Şimdi ocağımızın altını yakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yağımızı ilave ettim. Soğanla sarımsağı da ilave ediyorum. Biraz kavrulduktan sonra domatesi ilave edeceğim. Soğanlar kavruldu. Küçük küçük doğradığım domatesleri soydum. Domatesleri de ilave ediyorum. Ocağın altını kısık ayara aldım. Tuzunu, şekerini de ilave ediyorum. Bir 5 dakika domatesimiz pişsin. Ara ara karıştırırız. Kapağını kapatıyorum. Yıkadığım pirinçleri ilave ediyorum. Tuzunu ayarlayabilirsiniz damak tadınıza göre. Bu ara suyu da ilave ediyorum. Pirinçler pişene kadar ocağımız kaynattıktan sonra kısık ayara alıyorum. Pirinçlerimizin pişmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar, domates pilakimiz pişti. Toplamda yarım saat yeterli oldu. Şimdi servise hazırlayacağım. Ilık veya sıcakta yiyebiliriz. Yemeğimiz hazır. 3-4 dalda üzerine maydanoz serptim. Harika oldu. Mis gibi. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.